Arkadaşlar merhaba. Elimizde böyle bir örnek var. The language is described by the following expression ve contains at least two zeros. Yani buradan bu regex'i çıkarabiliriz zaten. En az iki tane zero olmak zorundaymış. Bildiğiniz üzere parantezlerin dışına yazdığımız şeyler olmak zorunda olan şeylerdi. Ve bu işaret de bu veya bu ikisinden biri demekti. Yıldız da istediği kadar olabilir demekti. Yani istediği kadar 0 veya 1 olabilir. İstediği kadar 0 veya 1 olabilir. İstediği kadar 0 veya 1 olabilir. Ama burada iki tane 0 olmak zorunda. Böyle bir stringimiz var. Şimdi bunu önce NFA ile yapacağız. Daha sonra da DFA ile yapacağız arkadaşlar. İlk olarak NFA ile yapalım. Şimdi buna initial diyelim. Buna da final diyelim. Şimdi istediği kadar ilk başta 0 da olabilirdi, 1 de olabilirdi. O yüzden bunu yazdık. Ama bir tane 0 olması lazım burada. Burada da istediği kadar 0 da olabilirdi, 1 de olabilirdi. Ama burada da 0 olması gerekiyordu. Buradan sonra da istediği kadar 0 da olabilirdi, 1 de olabilirdi. Bir bakayım gözümden kaçan bir şey var mı? Bu şekilde bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İstediği kadar 0 da olabilir, 1 de olabilir. Burada da aynı şekilde, burada da, ama iki tane 0 olmak zorunda. Bunu bir test edelim. Mesela clear diyeyim. Mesela en az iki tane sıfır olan bir şey. Bu except, except, except. Hiçbir olmasa da olur. Bu da except. Bu da except. Şimdi rejectlere geçelim. Bu reject. Bu reject. Bu reject. Bu reject. Bakalım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu işlemimiz doğru. Bu NFA örneğiydi. Bakın tekrardan şuradan bir step by step diyelim. Mesela 1 1 0 1 1 0 1. Bunun except olması lazım. Mesela ilk başta 1 gelmiş. Önemli değil bizim için. 1 gelmiş önemli değil. 0 geldiği zaman okey. Birinci sıfırımızı aldık. Burada 1 gelmiş bizim için önemli değil. 1 gelmiş önemli değil. İkinci sıfırımızı da aldık. Şu an except'teyiz. Koşul sağlandı. Bundan sonra istediği kadar 0 veya 1 gelebilir. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi oradaki kırmızıya aldanmayın. Bunu doğru yaptık. Şimdi bir de bunun DFA'sını yapalım arkadaşlar.
Bir de bunun DFA'sını yapalım. DFA'sı nasıl olacak? Buna initial diyelim. Buna final diyelim. 1'in etkisi olmadığı için istediği kadar 1 gelebilir. 0 geldiği an buraya geçer. İstediği kadar 1 gelebilir. 0 geldiği an buraya geçer. Buradan sonra istediği kadar 1 de gelebilir, 0 da gelebilir. Bu da DFA örneği arkadaşlar. Aynı şeyleri tekrar çalıştırayım. Burada run inputs. Bakın, gördüğünüz gibi zaten aynı örnekti. Son olarak bir de bunu yapalım. Mesela 1 1 1 0 1 1 1 0 1 0 1 0. Bakın arkadaşlar, 1 istediği kadar gelebilir. Birinci sıfırımızı aldık. Bir istediği kadar gelebilir. Hiç gelmese de olur. İkinci sıfırımızı aldık. Accept'e gittik. Bundan sonra istediği kadar 1 0 gelsin, etkilemiyor. Biz alacağımızı aldık zaten. Bu da bu kadardı.